Merhaba, Parmak Düşmanı Tarifler sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizinle cam cezvede Türk kahvesi denemesi yapacağız. Cam cezveler ne kadar kullanışlı, çatlama oluyor mu, kırılma oluyor mu, kahvede yanma ya da dibine tutma vesaire oluyor mu, bunları deneyeceğiz. iki bardak, yani iki ölçü kahve yaptım. iki fincan soğuk su ekliyorum. iki tatlı kaşığı Türk kahvesi ekleyip iyice karıştıracağım. Ee, yaklaşık cezve yedi sekiz fincana kadar alabilir. Yani e, gördüğünüz sap hizasına kadar eğer su eklemesi yaparsanız ortalama yedi e, fincan rahat alıyor. Yani haznesi bir hayli büyük. Yani dışarıdan bakıldığında ya da elinizi tuttuğunuzda çok büyük görünmüyor ama alt tombulluğu sayesinde büyük ihtimalle bu oluyor. Çünkü ben iki tane koydum ve bayağı daha yukarıda yolu var. Yani büyük bir cezve diyebilir miyiz? Orta boy bir cezve diyebiliriz. Evet, çok büyük olmasa da. Küçük gözde en küçük ateşte pişirdim ben. Daha sonra bir ara açtım, birazcık kıstım. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Başta önce kısarak başladım. Kırılma ya da çatlama vesaire olur diye. Ama bir sorun çıkmadı. Evet, bu şekilde kaynattım. Dışarıdan izlemesi de gayet zevkli oluyor bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi sapa kadar bayağı oran var. Yani oraya kadar doldurduğunuzu düşünürseniz rahat söylediğim fincan sayısını alır. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra da insan bir çekiniyor. <laughs> Acaba çatlayacak mı ya da kırılacak mı diye, ama hiçbir sorun çıkmadı. Bir de iki tarafından dökme özelliği de var gördüğünüz gibi. Rahat bardaklara transfer oluyor. Yani etraf bulaşmıyor, fincanlar bulaşmıyor. Bu şekilde rahat servis yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aynı, aynı zamanda e, bol bol köpüklü oldu. Normal cezvenin hiçbir farkı yok. Hiçbir şekilde de dibine yanma ya da kenarlarında yanma olmadı ve lezzeti de gayet başarılı. Bu şekilde suyun altından altında bir geçirdim. Hani yapışma vesaire oldu mu diye. Ama gördüğünüz gibi direkt çıkıyor. Hiçbir şekilde tek bir kahve tanesi bile kalmadı. Bu şekilde. Yani gayet başarılı bir ürün. Bence kesinlikle gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Güle güle kullanın. Afiyet olsun.